Hiç düşündünüz mü? Sahip olduğunuz bir eşya orada olmasaydı hayatınızda ne değişirdi?
O eşya ihtiyacı olan birinin elinde olsaydı onun hayatını neye dönüştürürdü?
Amaçsızca tüketmeyi bırakıp elimizdekini paylaştığımız, umuda yer açtığımız bir dünya neye benzerdi?
Aşırı tüketim kültürü evlerimizi doldurmanın ruhumuzu beslemediğini gösterdi.
Maalesef.
Oysa bunu tam tersine çevirmek ve hayata yer açmak bizim elimizde.
Yapmamız gereken tek şey ihtiyacı olan bir insanı görmek, duymak ve hayatı onunla paylaşmak.
Cansız eşyaları canlı birer hikayeye dönüştürüp dünyaya umut olmak.
Hayatın bize verdiklerinin bir başkasının hayatında yeni bir sayfa açabileceğinin bilincine varmak.
İnanın bunu yapmak hepimize çok iyi gelecek.
Bugün evinde, kuytuda amaçsızca duran bir eşya belki de bir başkasına umut verecek.
Belki hayallerine giden yolda ona yardım edecek.
Hem senin hem de onun hayatında yeni bir sayfa açacak.
Ve iyiliğin gücü tüm dünyaya yayılacak.
Eşyaların yerine hayat dolacak.
Buna inan.
Başarabiliriz.
Değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz.
Hadi yeni bir sayfa sürdürülebilir paylaşım platformuna katıl.
Kullanmadığın eşyaları ihtiyacı olan insanlarla paylaş.
Hayata, değişime, dönüşüme, neşeye ve umuda yer aç.
Biliyoruz. Hepimizin yeni bir sayfaya ihtiyacı var.